Almanya'da lüks yaşıyormuşuz. Size sadece bir günlük harcamamı göstereceğim. Bunu 30'a çarpın, bakın elimizde ne kalıyor. Sabahları işe gitmeden fırından kendime yiyecek bir şey alıyorum. En az 3 euro. Ardından bir benzinliğe gidip yulaf sütlü bir latte macchiato alıyorum. Ne yapam? Yulaf sütü içmem lazım. Süt mideme iyi gelmiyor. Yanına da bir paket sigara alıyorum. Almanya yoksa çekilmez. 8 euro. Saat daha sabah 8. 15 euro gitti bile. Sonra biraz çalışıyorum ve öğle arası. İş yerinin yakınında bir market var. Oradan gidip kendime bir sushi alıyorum. 11,99. Ne yapam yani? Sushi yemek benim hakkım değil mi? Günlük bir de oradan bir Ice Tea Peach alıyorum kendime. Taze yapıyorlar orada. 4,75. Paketteki Ice Tea'lerin fiyatı uygun ama sağlıklı değil. Öğlen oldu, kaç euro gitti? 32 euro. Alım gücüymüş. Akşam yemeğinde genelde bir döner yiyorum. 7 euro. Yanında da bir ayran 2 euro. Bakın daha hava kararmadı, 45 eurom gitti bile. İş bittikten sonra benzinlikten bir de gidip bir enerji içeceği alıyorum. 2,99. Marketlerde daha uygun doğru ama çok sıra beklemem lazım. Vakit nakittir. Ha bir de günlük 10 euro benzin doldurmam lazım ha arabaya. Onu da hesaplayın. Bunlar günlük ihtiyaçlarım. Evin giderlerini katmadan sadece nefes